Başla başla.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Sen niye başlıyorsun lan?
bilmiyorum ki. <laughs>
Allah Allah. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes, bugün sizlerle birlikte Minecraft pardon.
Dur. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle biraz
Sus bir sus. Brawl Stars oynuyoruz bugün. Bugün günün adayları modunda oynuyoruz arkadaşlar.
dur bekle.
Emir gel. Günün adayları modunda oynayacağız bugün. Savaşçıların ya fark etmez yani, o yüzden. Ben El Primo'yu seçeceğim. Bu arada 9 seviye yaptım bakın.
Ben de arkadaşlar ben de koltuğu seçeceğim. Gördüğünüz üzere 20 rütbe yaptım. Bir de 499 kupa 8 rütbe, ay 8 seviye.
Düştü. Düştü. Ben 9 seviye yaptım bu arada şeyi. Lan ne oldu? Oldu.
<laughs> Oyun bir yandan kafayı yedi arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Bugün günün adayları modunda kafadan oynayacağız derken çıkamıyoruz, çıkamıyoruz, çıkamıyoruz. Çıkamıyoruz, çıkamıyoruz, çıkamıyoruz.
Biz aldık biz.
Dur şuradan bu arada arkadaşlar. Şunu şöyle göstereyim. Lan ışınlandım. Ha, tövbe estağfurullah.
<coughs> Arkadaşlar niye hiç yorumlara helal yazmıyorsunuz ya?
Ve kazandım.
Burada öksürüyor.
Arkadaşlar şu.
Ay, uykum geldi bu sefer de. Öksürdüm öksürdüm uykum geldi.
Ben bu arada haritayı beğenmedim.
Arkadaşlar bakın size bir şey göstereceğim. Bir tane neydi? Büyük kutu açtıktan sonra mega kutu geliyor. Gördüğünüz üzere.
Görev yapsana sen.
Aa, benim şeyde görevim vardı. Ben niye unuttum?
Şu görev yapma yerlerini Brock'la yap, Brock'la.
Şundan alacağım. Brick. Brock. Arkadaşlar Brock'la çok, Colt'la çok iyi oynuyorum ben. Brock'la. Ah! Ayağım. Oo, ayağıma vurdu.
Arkadaşlar şu facecam'i ayarlayacağım. Ayarladım. Ve şimdi başlıyoruz.
Sen o kutuyu koru bizim.
Ben korurum, pro koruyorum ben. Siz gidin. Hem senin hasar verme görevin var.
Edgar öldürdü derken ha, bul geliyor bul.
Biliyorum.
Gördüğünüz üzere.
Hadi gel.
Gelmiyor.
O geldi.
Edgar.
Bismillah. Emir hadi çabuk. Kaçtı salak. <laughs>
Noob'um ya ben, noob'um.
Hadi Emir, biz kazanıyoruz şu anda. Ama oyun çok kasıyor. Çok fazla çim var ya.
Arkadaşlar çok çim olmasaydı kasmazdı. O yüzden özür diliyoruz kastığı için.
Öl artık, öl öl.
Madabu.
Ya.
Smack ball.
Emir ben dalıyorum ya. Görüşürüz.
Canım ben korurum.
Hem senin hasar ver görevin var.
Korurum. Bir de hasar ver görevim var. Bir de hasar ver görevim var. Bir de hasar görevim.
Lan bir silah.
Hasar ver görevim var. Bir de hasar ver görevim var.
Ultimi boşa attım ya.
Bir de hasar ver görevi var.
Mal gibi ultiyi boşa attım.
Bir de hasar görevi var.
Ya he, anladık anladık. Ultiyi boşa attım mal gibi.
Pat çat pat. Pat çat pat. Kaybettik. Çok güzel.
Hayır ben gidiyorum.
Pat çat pat. Çatı patı pat. Çatı patı çatı patı çatı.
Primo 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 primo.
Primo gücü.
Bismillah. Adamı orada iyi gönderdim de bakkala.
Arkadaşlar şeyimizin canı, kutumuzun canı 2 kaldı.
1000 kaldı.
Bir sıkarsalar öldük.
Öldük. Thomas Motherfall.
Oha, bir tane yüzlüğü aman konuşamadım neyse. Aha. Diğeri de gelecek, alacağım burayı. Ondan sonra bu gelecek. Ondan sonra mega kutu kalacak.
Ver bakayım.
Ondan sonra yapacağız.
Arkadaşlar durun.
Bekle ben tutayım.
Dur öyle değil. Bir çık şuradan.
Ben göster. Bekle ben çıkayım.
Arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi çok az kaldı. Bir de yakından göstereyim. Bakın. Üste bakın, çok az kaldı.
Arkadaşlar şu kadar bir şey kaldı. Onu alır almaz en mega kutu kalıyor. Onu açınca inşallah karakter gelir diyoruz. Amin. El Fatiha okuyalım.
Bulum nerede? Ben normal Bull'la oynayacağım.
Ama dur ben de normal şeyle oynayayım. Brock'la.
Bu şeyin var, görevin var.
Normal Brock'la oynayacağım dedim de. Arkadaşlar yenileri, skinleri gelince eskileri özlüyoruz. Ve oynayınca da üzülüyoruz.
Arkadaşlar bu arada 10.000 kupa olan bedava stu oluyor. Yani arkadaşlar
İkiye Ve
Ben 10.000 kupayım, bana bedava Stu gelecek. Ve bir vuruşta doluyor ultisi. O yüzden güzel bir karakter.
Allah arkadaşlar. Bize abone olursanız ve like atarsanız çok seviniriz. Bu videoda da söyleyelim. Unutmayalım. Lütfen. Çünkü çok üzülüyoruz.
Mal mısın?
Aldık. Şurayı bir açayım ben. Görünsün burayı. Falan geçenler.
Hadi ben gidiyorum. Gidemiyorum ya da.
Oğlum adamlar nereye geliyor?
Daimike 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 mike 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 daimike.
Oğlum Daimike'yi biz severiz ya. Daimike'yi severiz biz. Ama kendisini öldürmek istiyor. Daimike, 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 Daimike.
Bu maç kazan görevini yapamayacağız biz bunda galiba.
Öğrettik. <laughs>
Arkadaşlar bu arada Emir'in görevlerini yapma videosu değil bu.
Arkadaşlar.
Soygun günün adayları modunda video çekmek istedik bugün.
Elmas yok, bundan değil de. Şunu açsana.
Soygun günün adayları modundan çekmek. Emir, hayır hayır. Soygun günün adayları challenge bugün.
Ya o.
Gel. Elimde olsa onu yapardım. Günün adayları challenge.
Ama kazanmak zorundayım ben bunu.
Kazanırsın.
Görev arkadaşlar, görevim şu kadar bir şey kaldı. Hasar verdi. Şu kadar bir şey. Verdi. Neredeyse aldıydım ya. Alacağız. Ama bu tak sıkacağım kafasına. Yo, o değilmiş. Hı.
Tekrar oynayı da yaparız.
Tekrar oyna var. 200'e. Hı. 200 200 400 50 50 daha 100 etti sana 500. Hı. O zaman şeyi kazanırız ha. 500'lük mega kutuyu açarız. Aha. Bak buradan atlayınca arkadaşlar buraya, buradan buraya.
Hiç kasmıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç kasmıyor.
Kasarsa da özür dileriz. Çünkü şu an ultimle gidiyorum ben. Ultimi attım ben oraya.
Mallar hiç saldırmıyor. <laughs>
Evet arkadaşlar. Küfür etme videoda şey yeriz ha.
Telif.
Aha. Neydi? Bak ben ultimi bırakıyorum. Aa geliyor kol.
Aman primo primo.
Ay prim olsun. Prim.
Salak hasar vermedi.
Bir tane bile hasar veremediler. Biz ona 56 tane hasar verdik. 56 hasar.
Efe G. Ayağım geçmedi. Arkadaşlar çok korkmuyorum. <laughs>
Çünkü biz kazandık.
Evet. Oyunu kazanacağım. Oyunu kazanacağım. Oyunu kazanacağım. Yeah, push the push the push the push.
O El Primo oradan atlasa buraya kadar gelirsen biliyor musun?
Push.
Ultisiyle.
Evet, ortaya atlayınca sudan kendisi yürüyor. Hem de bul. Kendiliğinden.
Aha onlar şimdi ultim gelince uzaklaştıracağım, sonra ateş edeceğim.
Aha 30 90'da.
Sonunda birisi akıllı çıktı da geri gidiyor salak gibi.
Mal ya. Özür dilerim arkadaşlar.
Gördüğün gibi.
Vallahi pardon. Yanlışlıkla küfür ettim.
Aha bu da mal.
La küfür etme, etme. Şimdi telif yiyeceğiz, sonra göreceğim. Telif neymiş?
Aha Emir. Aha kazandı. Emir gel.
Dur aynı anda gidelim.
Aynı anda gideceğiz zaten, ben bir taktik var. Gidelim hadi Emir. Buradan böyle onlara sıkacağız. Bunu uzaklaştır. Vur sık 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 sık.
Tok.
Bak Emir gördüğün gibi uzak. Bitti bitti, ben gitmeyeceğim. Ultini at ultini. Bas ultini boşa. Oyun bozuldu.
Ya havada kazandık ya. Yeah baby. Oo 5 5 3. İki tane daha kazanırsam alıyorum. Bir görevim daha kazanıyorum.
Emir.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı.
Arkadaşlar maalesef.
Arkadaşlar bundan sonra Emir'in görevlerini yapacağız. Ondan sonra da 9. bölümü atacağız Earscraft'ın. Daha doğrusu 8. bölüm daha gelmedi. O şey video atarken internetli şeyler kasıyor da o yüzden görüşmek üzere.
Bay bay.